Merhaba sevgili çocuklar. Bugün CuculandTV'de enerji dolu, yerinde duramayan bir dostla tanışmaya ne dersiniz? Hazırsanız Kanguru Boingy geliyor. Boingy, uçsuz bucaksız, ovaların en hızlı, en zıplayan kangurusuydu. Sabah gözlerini açtığı anda zıplamaya başlar, öğlen hiç durmadan yarışır, akşam bile uyumadan önce odasında üç beş tur atardı. Ama bir sorun vardı, Boingy beklemeyi hiç sevmiyordu. Yemek kuyruğunda, salıncak sırasındayken, oyun başlarken her zaman öne geçmek isterdi. Bir gün ormanda büyük bir oyun günü düzenlendi. Hayvanlar sıraya dizildi. İlk yarış zıplama yarışıydı. Boingy sabırsızlandı. Sıra bana gelse artık dedi kendi kendine ve birden sırasını beklemeden fırlayıp yarışa başladı. Diğer hayvanlar şaşırdı. Hakem Baykuş Kumi düdüğü çaldı. Boingy sırasını beklemeyen yarışamaz. Boingy durdu. Yüzü düştü. Ben sadece çok heyecanlıydım dedi. Baykuş Kumi başını salladı. Heyecan güzeldir ama başkalarının hakkına saygı daha güzeldir. Boingy utandı, kenara çekildi, izledi, öğrendi, düşündü. İkinci oyunda bu kez kurallar belliydi. Sıra numarası çekilecekti. Boingy en son sırayı çekti. İçinden of yine beklemek diye geçirdi. Ama bu kez sabretti. Beklerken ne yaptı dersiniz? Diğer hayvanları izledi, onlara tezahürat yaptı. Onlardan yeni zıplama taktikleri öğrendi ve sıra ona geldiğinde o kadar iyi zıpladı ki herkes alkışladı. Çünkü bu kez sadece enerjisini değil, sabrını da kullanmıştı. Bugün Cuculand T V'de öğrendik ki enerji güzel bir şeydir ama enerjiyi yönetmek çok daha değerlidir. Sıraya saygı göstermek, sabretmek, paylaşmak da kazanmak kadar önemlidir. Sen en son ne zaman sırasını bekleyemeyip sabırsızlandın? Yorumlara yaz. Boingy gibi enerjini doğru yöne yönlendirmeyi öğrenmeye hazır mısın?